Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Kafalar ekibinde bulunup sevgilisi en fazla merak edilen ve sürekli kendisine ne zaman evleneceksin, artık yaşın geçiyor, artık birisini bul ve evlen diye diretilen Bilal Hancı'nın yeni sevgilisini konuşacağız. Yeni sevgilisini de ilk defa benden duyuyor olabilirsiniz. Buna tam emin olmamakla birlikte eminim. Yani bu nasıl bir şey oluyor ben de bilmiyorum ama arkadaşlar ilk kez YouTube camiasında benden duyduğunuzu düşündüğüm bir bilgiyi bugün sizlere vereceğim. Bilal Hancı'nın yeni sevgilisini sizlere söyleyeceğim ve Bilal Hancı yeni sevgilisiyle evlenme yolunda mı, evlenecekler mi, kısa vadede bir şeyler var mı, bunları konuşacağız. Gerçekten ilginç ve T R'de ilk bir video ile karşınızdayım. Fakat videoya geçmeden önce eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Kafalar ekibinden Fatih Yasin ve Atakan Özyurt'a hiçbir zaman ne zaman evleneceksin, sevgili yap artık vesaire gibi diretmeler olmadı ki Atakan Özyurt'un da Fatih Yasin'in de bazı zamanlarda sevgilileri oldu. Barıştılar, ayrıldılar, tamamen ayrılıp farklı birisiyle birlikte oldular ama en çok psikolojik baskı üzerinde olan isim Bilal Hancı'ydı. Bilal Hancı'ya hem Kafalar ekibi Atakan Özyurt ve Fatih Yasin hem arkadaşları hem de takipçileri Bilal abi artık vaktin geldi, Bilal abi artık yaşın geçiyor, artık birisini bul, artık sevgili yap, artık evlen gibi psikolojik baskılarda bulunuyorlardı. Kafalar ekibinin söylediğine ya da Bilal Hancı'nın arkadaşlarının söylediğine göre ise Bilal Hancı, gerçi kendisi de bunu söylüyor, çok çapkın bir insan. Yani gerçekten hayatı hızlı yaşayan isimlerden bir tanesiydi. Kimse Bilal Hancı'nın düzenli bir şekilde sevgilisi olabilir mi, evlilik yoluna girebilir mi diye düşünüyordu. Çünkü Bilal Hancı sürekli çapkın olduğunu, hızlı gecelerde lakabının kara gergedan olduğunu falan söylüyordu. Olaylar bu şekilde ilerlerken Bilal Hancı'nın üzerindeki psikolojik baskı gün geçtikçe daha da artarken sosyal medyada bomba gibi bir olay yaşandı. Tabii ki de bundan birçoğunuzun haberi yok. Bilal Hancı'nın yeni sevgilisi Esin Çepni. Yani tam olarak okuyamakla birlikte Esin Çepni Bilal Hancı ile olan bir fotoğrafını Instagram hesabı üzerinden paylaştı. Bu şekilde de arkadaşlarının yorumlarına göre de her şöyle ya artık herkes bu muhteşem çifti bilsin diyerek yorumlar atıldı. Esin Çepni Bilal Hancı ile olan fotoğrafını Instagram hesabı üzerinden altına tarih yazarak ve kenarına da E kalp B yazarak paylaştı. Yorumlar çok güzeldi. Tabii ki de Bilal Hancı'nın takipçileri tam olarak olayı bilmedikleri için yorumlarda genelde Esin Çepni'nin arkadaşları ya da Bilal Hancı ve Esin Çepni'nin şu anda sevgili olduğunu bilen insanlar vardı. Bilal Hancı ve yeni sevgilisi Esin Çepni'yi ben gerçekten fazlasıyla yakıştırdım. Fotoğrafa baktığım zaman hem birbirini yakıştırdım hem de ayrı ayrı çok güzel insanlar bir araya gelince de gerçekten çok yakışan bir çift olmuşlar. Artık Bilal Hancı da o üstlerindeki psikolojik baskıyı atmaya çok yaklaştı. İlerleyen zamanlarda bir evlilik haberi olur mu olmaz mı tabii ki de orası muamma. Ama şu anda bu ilişkinin çok da kısa sürmediği aslında birkaç aydır, yani birkaç ay demek altı ayda birkaç ay dahilse eğer birkaç aydır sürdüğü söyleniyor. Söyleniyor derken Esin Çepni ve Bilal Hancı'nın arkadaşları tarafından, yani şu anda basına sızan herhangi bir şey yok. Videonun yüzde doksan beşi arkadaşlar bu bilgiyi ilk defa benden alıyorsunuz tarzı yorumlar lütfen gelmesin ama o öyle yani. Şimdi ilk kez size bir bilgi verdiğim zaman, etrafta olmayan bir bilgiyi verdiğim zaman Fazlasıyla mutlu oluyorum. Bilal Hancı'nın Esin Çepni ile birlikte evleneceği haberlerini de şu yüzden düşünmeye başladım. Çünkü Bilal Hancı sevgilisi olmadığı dönemlerde eğer gerçekten kafasına yatan birisi olursa yaşı da ilerlediği için çok da fazla böyle sevgililiği uzatıp sündürüp ergen aşkı yaşamayacağını söylemişti. O yüzden de önümüzdeki aylarda, belki de çok geçmeden önümüzdeki yıllarda bir ayrılık olmazsa, mucizevi bir ayrılık olmazsa Bilal Hancı ve Esin Çepni'nin evlendiğini görebiliriz. Şöyle de bir şey var ki evlilik Kafalar ekibine tabii ki de bir zararda bulunabileceğini düşünüyorlardır illaki. Çünkü Kafalar ekibinin öncesindeki açıklamalarında bir evliliğin Kafalar ekibine zarar verebileceği düşünülüyordu. Çünkü şöyle de bir şey var ki Kafalar grubundan bir kişinin evlenmesi demek grubu ciddi bir şekilde zarara uğratabilir. Çünkü evlerine girip birbirlerine kışkırtma yapıyorlar. Herhangi bir şekilde bir özelleri kalmayabiliyor. Bunu zaten Kafalar ekibi de daha öncesinde röportaj verdikleri bir yerde açıklamışlardı. Yani evine giriyor, kışkırtma yapıyor ve aynı zamanda eşinin olduğunu düşün. O da kışkırtmaya maruz kalabilir ya da bu tarz bir şeyi kabul etmeyebilir. O yüzden de Kafalar ekibinden herhangi bir bireyin evlenmesi demek videoların aksaması ya da istenilen videoların çekilmemesi ya da aralarda çatlaklar oluşması anlamına gelebilir. Bilal Hancı da evlenmeyi bu yüzden ertelediğini söylemişti zaten. Ama ilerleyen zamanlarda nasıl bir çizgi takip edilir? Sonuçta Kafalar evet bir iş yapıyor, artık kışkırtmalara ara verilebilir ya da sadece bekarlara kışkırtmalar yapılabilir. Çünkü bu şekilde ilerlemez yani. Yoksa Kafalar ekibi e, birbirimize kışkırtma yapacağız biz, o yüzden kimse evlenmiyor, biz bekliyoruz derlerse altmış yaşından sonra evlenmek zorunda kalabilirler. Bilal Hancı ve Esin Çepni arasındaki ilişki Esin Çepni'nin kendi Instagram hesabında Bilal Hancı ile olan fotoğrafını paylaşmasıyla yayılmaya başladı. Çok da yayılmadı açıkçası ama duyuruldu diyebiliriz. Bilal Hancı tarafından Esin Çepni ile ilgili herhangi bir paylaşım yapılmadı. Esin Çepni'nin paylaşımından sonra artık Bilal Hancı da yeni sevgilisiyle birlikte ya da sevgilisiyle birlikte bir fotoğraf paylaşır mı? Tabii ki de paylaşır ama önümüzdeki günlerde mi olur, önümüzdeki aylarda mı olur bilmiyorum. Bir sosyal medya fenomeninin fazlasıyla dikkat çeken, yorumlar alan, belki hakaretler, belki kötü yorumlar alan bir kişinin sevgilisini açıklaması çok da kolay bir şey değil. Tamamen birçok parçanın oturması gerekiyor. Yani birçok parça otursa bile yıllar sonra bir ayrılık olsa bile Burak Güngör, Şeyda Erdoğan ayrılığını düşünebilirsiniz. Yine taraflar birbirlerine suçlu bulundu, insanlar ikiye bölündü, birçok iftira atıldı vesaire vesaire. O yüzden sosyal medyada bir ilişki açıklamak çok da kolay değil. Yani açıklayanlara bakmayın, her hafta sevgili değiştirenler oluyor. Birbiriyle fotoğraflar paylaşıyorlar. Bir hafta sonra, üç gün sonra siliniyor vesaire. Ama ciddi insan, aklı başında insan hemen bir ilişkiyi sosyal medyada bu kadar fazla tanınırken kendi ilişkisini ön plana koyup da bunu paylaşmaz, fotoğraflar paylaşıp takipçilerine açıklamaz. Çünkü ileride çok büyük eziyetlere yol açıyor. Burak Güngör, Şeyda Erdoğan ayrılığından sonra da bana lütfen bu konuyla ilgili video çek vesaire dediniz. Yani direkt ayrılan kişi, adam yani direkt Burak Güngör bu konuyla ilgili bir video çekip sizlere açıkladı. Yani Onun dışında ben daha fazla ne bilebilirim ki yani arkadaşlar? Onun dışında bilebileceğim bir şey yok. Zaten Burak da kendi videosunun içerisinde size gerekli açıklamayı yaptı. Ya onun dışında ben böyle bir şeyler söyleyecekmişim gibi, sanki ilişkinin sırlarını <laughs> biliyormuşum gibi bana lütfen şeyler yapmayın yani. Adam direkt doğrudan kendisi açıkladı. Konumuza geri dönecek olursak kırkına artık merdiven dayamış Bilal Hancı yeni sevgilisiyle birlikte evlilik yolunda diyebiliriz. Ama sevgililer şu anda herhangi bir şekilde bir evlilik teklifi vesaire yok ama evlilik yoluna girmiş oluyorsunuz. Kimse ayrılmak için ya da öyle gönül eğlendirmek için birbiriyle sevgili olmaz. Yani arkadaşlar normali bu yani. Yazılı olmayan bir kuraldır. Gönül eğlendirilmez değil mi yani ahlaki olarak? O yüzden de Bilal Hancı'nın şu anda evlilik düşündüğünü, yani düşünmeyip düşündüğünü aslında biraz karışık olacak ama hem düşünüp hem düşünmediğini düşünüyorum. Çünkü işiyle birlikte bir düşünüyordur yani aslında evlensem nasıl olur vesaire diye. Aynı zamanda Esin Çepni ile birlikte kafası çok uyduğu için evlenebilirim diyordur. O yüzden şu anda kendi içinde bir hesaplaşmada, bir böyle hesaplar yapmada vesaire ama Bilal Hancı da önümüzdeki günlerde ya da aylarda yeni sevgilisiyle bir fotoğraf paylaşabilir. Uzun lafın kısası buydu. Çok fazla şey konuştuk aslında arkadaşlar. Çok da keyifli bir videoydu. Gerçekten benim hoşuma gitti. Eğer bu tarz ilk defa benden duyacağınız haberler, yani sosyal medyada çok merak edip hiçbir şekilde bilgi alamadığınız haberleri istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri de açın. İlk siz haberdar olun. Ortamda havanızı atarsınız. İnsanlar der ki ya Bilal Hancı kimle sevgiliydi biz bilmiyoruz falan derler. Siz de dersiniz ki Esin Çepni ile birlikte ya. Bunu da bilmeyecek ne var dersiniz. O yüzden aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Öpüldünüz efendim. Hoşça kalın.